Baba, Efe Aydal sana yorum attı. Efe Aydal kim babam? Efe Aydal kim? Baba, Türkiye'nin en büyük ateistlerden biridir o. Çok, çok büyük adam. Allah Allah. Bakayım kimdir bu? Şimdi benim on üç yaşında oğlum bunu söyledi bana. on üç yaşında oğlum. on üç yaşında oğlum çok bilmiş. Efe Aydal bilir kim olduğunu ve takipçisidir. Ve benim oğlum bu arada ateisttir. Ben ateist değilim. Spiritüalistim. Deistim. Ateist değilim. Ama benim oğlum ateisttir. Ve işin tuhafı sana söyleyeyim. Size söyleyeyim. İşin tuhafı e, din derslerde sınıfında numara birdir. Din derslerde numara birdir sınıfında. Ama e, bir türlü inanmıyor. İnanmıyor Allah'a, Allah'a inanmıyor. Mesela desem kendine babam bu şişe nasıl yapıldı? Bu şişe kendi başına yapıldı mı? Bu şişe. Öyle bir teorilerle gelir bana. Patlama teorileri, onlar bunlar bunlar onlardan şaşırırım oracıkta ve kalırım ve neredeyse onun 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 konuşmaları benden neredeyse yani beni dinden çıkarttı yani. Ee, çünkü çocukta inanılmaz zeka vardır. Kandıramazsın kendini. Hiçbir şey kandıramazsın kendini. Yani öyle öyle anlatır sana ki nasıl bu insanlar böyle inanır ya? Yani bu çocuğu bile bu çocuk bu çocuğu bile kandıramazsın. Bu çocuk bile yani öyle iki metre öndedir. Yani ne bileyim ben ama çok farklı bir çocuk. Bir dahi gibi, bir dahi. Çok andırır bana Mustafa Kemal Atatürk'ün küçüklüğünü. Ben Mustafa Kemal Atatürk'ün kitabını okudum, hayatını okudum. Ve okudum şu nasıl din okuluna gitti, din, din okuluna gitti ilk asker okuluna gitmeden önce din, okul, din okuluna gitti ve anlaşamadı hocalarla. Ve benim oğlum da öyle ama işin tuhafı din yani puanları, notları, şeyleri numara birdir. Yani çok iyi biliyor. Çok iyi biliyor ama kandıramazsın kendini. Kandıramazsın kendini. Yani bu çocuk dediğim gibi bu çocuk çok özel bir çocuktur. Bu çocuk çok özel bir çocuktur ve çok çok skep, skeptik bir çocuktur. Çok poker suratlı bir çocuktur.
Ama öyle bir öyle bir öyle bir çocuktur ki derste oturuyor, tamam mı? Derste oturuyor, öğretmenler de böyle. Derste oturuyor, arkada öyle başı kafalı öyle uyuyor, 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 uyuyor gibisi. Hiç ilgilenmiyor bile dersinden. Öğretmenlerin de gözüne gidiyor. Öğretmenler sürekli ona soru, soru, soru soruyor. Soru soruyor. Konsantre etmediğine rağmen, ilgilenmediğine rağmen bütün soruları biliyor. Ve öğretmenler şok oluyor diyor. Yanındaki inek çocuklar vardı. Şu çalışıyorlar çalışıyorlar öyle. Hey hocam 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 öyle öyle böyle. Tamam mı öğretmenim öğretmenim hocam hocam. Öyle onlar onlar bilmiyor da bu, bu hiç umursamıyor bile ve biliyor. Yani tahtaya vurayım. Tahtaya vurayım. <laughs> Öyle böyle değil. Ama dediğim gibi evet. İyi iyi oldu. Yani iyi oldu şu o, bu videolar oldu. Bu bu hafta bu hafta sonu böyle geçti. İyi oldu çünkü kendimi e, rahatlamış hissettim. Kendimi rahatlamış hissettim. E, istediği takip, takipçilerime istediğim yani öyle paylaşayım benim duygularımı, benim hislerimi, benim inançlarımı, benim inanmadık şeylerimi. Yani bütün arkadaşlarım yani tut e, Müslümanlar, deistler, ateistler yani e, herkesler yani öyle yani istedim yani öyle ve e, çok sevindim ki birçoğu saygı duydu bana, birçoğu saygı duydu bana. E, benim inandıklarıma veya inanmadıklarıma birçoğu saygı duydu bana ve bu konuda sevindim. E, sevindim ki bazı yani Müslüman kardeşlerimiz de vardır, Müslümanlar da vardır bunun içinde ki onlar yine saygı duyuyor bana ve onlar benim kin tutmuyor. Yani dediğim gibi biliyordum ki bazı insanlar kırılacak ve bazı insanlar yol, yollarını ayıracaklar bizden. Ben de dedim ki tamam eyvallah tamam eyvallah ee, ne olacaksa olsun ama ben istemiyorum hayatımı yalan yaşayayım. İstemiyorum hayatımı öyle yalan olsun. İsterim sizinle elinden geldiği kadar dürüst olayım. İstedim, isterim sizinle her şeyimi paylaşayım. Tamam mı? Tecrübelerimi, benim yaşadığım hayatlarımı, hatalarımı, doğrularımı, her şeyimi, tamam mı? Ve e, gelecek nesiller isterim yani öyle e, korkusuz bir, özgür bir nesil gelsin Türkiye'de. Tamam mı? Ve yani gerçekten e, Türk olduğuma çok gurur duyuyorum. Türk olduğuma çok gurur duyuyorum. Tamam mı? Ve kardeşlerimi, bütün takipçilerimi yani canım gibi seviyorum. O yüzden e, ve sizin sevginizi de hissediyorum. Sizin sevginizi hissediyorum ve çok önemlidir benim için. Çünkü bana enerjiyi veren sizsiniz. Siz enerjisiniz benim için. Siz benim enerjimsiniz. Ve e, Yani dediğim gibi çok farklı yerlere gidiyoruz. Bu yeni nesiller değişiyor. Bu yeni nesiller değişiyor. Çok farklı çok farklı boyuta geliyoruz artık. Şimdi e, bazı şeyler artık geçer. Yani bazı şeyler geride kalır ve yeni şeylere dönerek. Yani zamanda insanlar heykellere tapalırdı. Zamanlar, yani binlerce yıllar insanlar heykellere taparlardı. Ve farklı şeylere taparlardı ki Mısır firavunlar altınlarını beraber gömerlerdi. Yani bunlar binlerce yıllar sürdü ve sürekli her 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 zaman her zaman bir şey değişir. Her zaman bir şey değişir ve her zaman değişecek. Her zaman değişecek ve biz bir yeni bir yeni bir döneme geçiyoruz. Yeni bir döneme geçiyoruz. Yeni bir şeye geçiyoruz artık. Ve e, bilim çağındayız şimdi. Bilim çağındayız. Ve e, artık insanlar daha fazla özgürce düşünüyor. Artık teknoloji çağındayız. İnsanlar araştırıyor, insanlar düşünüyor. Tamam mı? Ve e, ben ümitliyim. Ümitliyim ki çok daha pozitif şeyler olacak. Tamam mı? Çok zor zor günler yaşıyoruz. Çok zor günler yaşıyoruz. Bu zamanlarda e, bu, bu zamanlar bizim için gerçekten bizi çok e, zorluyor, test yapıyor. Yani ama güçlü olan dayanacak, tamam mı? Güçlü olan kesinlikle e, ayakta olacak. Yani maksadımız yıkılmamaktır ki yıkılmayacak. İnsanoğlu binlerce, milyonlarca sene e, birçok pandemiler yaşadı. Birçok şey, gerçek pandemiler yaşadı. Birçok şeyler yaşadı ve hiçbir zaman yıkılmadık. Tamam mı? Her zaman gidiyoruz. E, ve evet, ben ümitliyim. Ben ümitliyim. Ben ümitliyim. Gerekirse e, ben bu ben bu gelecek ben bu gelecek şeylerin bir parçası isterim olayım. E, ben inanıyorum ki her şey, her şey bir sebep için oluyor. Her şeyin bir anlamı vardır. Ben bu YouTube kanalımı bile kurduğumda bile ben inanırdım ki bir anlamı vardır da ben bu YouTube kanalını şey ettim, kurdum. Yani benim bu dünyaya gelmeyim benim bir anlamım vardır. Yani ben inanıyorum ki benim bir görevim vardır. Ben buna içten, ruhtan inanıyorum ki benim bir görevim vardır. Tamam mı? Benim bir insanlık görevim vardır. Ee, ve bu yüzden bu yüzden bunu yapıyorum. İç inancım çok güçlüdür. Benim inancım çok güçlüdür. Yani inançsız birisi değilim. Tamam mı? Ve benim beni beni yaratan yaratana da inanırım ben. Tamam mı? Enerjidir. E, beni beni benim için benim düşüncem yaratan öyle bir bir enerjidir, bir güçtür ve o güç benim içimdedir. O güç benim içimdedir ve e, artık İşte her şey değişti. Artık yeni bir sistem. Yeni bir sistem. Yeni bir sisteme geçtik şimdi. Yeni bir sisteme geçtik. Dediğim gibi biz şu an şimdi bilim çağındayız. Birçok şeyler geride kalacak artık. Birçok şeyler geride kalacak. Tamam mı? Ve artık şimdi ileriye doğru gidiyoruz. İleriye doğru gidiyoruz. Pozitif, bilgili, cesaretli ve özgür yürüyeceğiz. Peace out.